Adli tıp raporuyla netleşecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Combat Master oynuyoruz. Ben bunu P C kanalımda çekmiştim ama yüklemedim arkadaşlar.
Böyle söylemişti ama beşinci kez alkollü yakalanınca aracı polisin üzerine sürdü.
Bu arada arkadaşlar bilgisayar kanalında mükemmel bir şey şey oldu.
Tutuklandı. Çıkar çıkmaz yine aynı şeyi yaptı. Alkollü yolculuk bu kez kazayla bitti.
Eskiden bilgisayar videolarım hep kasardı arkadaşlar. Ve ben bir tane ekran kaydedici yükledim.
Aksaray'da ehliyetsiz ve alkollü araç kullanan o genç defalarca haberlere konu oldu.
O ekran kaydedici sayesinde videolarım videolarımda hiç donma kasma olmuyor bilgisayar videolarında. Bu arada arkadaşlar bilgisayar kanalı demişken de bilgisayar kanalının e, şeyini koyacağım açıklamaya.
Dört kez denetimde yakalanmıştı. Beşincide polisleri ezmeye de kalktı. Bir ehliyetine üç yıl el konulan sürücü tutuklandı.
Allah. Oğlum mobildeki oynayışla P C'deki oynayış yüzde yüz farklı ya.
Ama tahliye olur olmaz yine alkollü halde direksiyon başına geçti. Aracın kontrolünü kaybedip refüje çarpan sürücü takla atıp yüz metre sürüklenen otomobilde ölümle burun buruna geldi.
Aynen çok farklı oğlum. Hocam. Ne bileyim seçenekler.
Hastaneye kaldırılan yaralı genç bir nokta yirmi yedi promil alkollüydü.
Dur bir. Kontrollerde olur mu?
otuz yedi bin üç yüz elli dört lira ceza aldı.
Düğmeleri özelleştir.
Ehliyetine el konulma süresi de beş yıla çıkarıldı. Türk polisinden kaçılmaz demişti.
Küçül. Küçült hocam. Ne bileyim. Am burada olsun. Uygula.
Konser için araç ödemeyi reddetti.
La oğlum uygulasana la.
Bunun için iki kişi onu durdurdu.
Uygulandı galiba.
Bir türlü rahat bırakmadı. Güpegündüz sokak ortasında tartışmaya başladılar.
E buradan nasıl kaçacağız? E
O saldırganlardan biri cebinden silahını çıkarttı, vurdu.
Tamam hocam gözünüzü seveyim. Ben buradan nasıl kaçacağım?
O cinayet sırasında çevredeki işyerlerinin kameraları da kayıttaydı.
Kaçacağım oğlum. La oğlum. Ana oğlum çıkamıyorum ya lan. Kapalı mı he? Kapalı diyecekmişim ay ben.
Merdivenden indi, tam o sırada oğlu ona doğru topu attı.
Daha mı güzel oldu la?
Babası bu fırsatı kaçıramazdı.
Daha kötü oldu oğlum böyle.
Luka üstüne topa vurmaya karar verdi.
Ah.
Arkadaşlarıma normalde hediye olarak yaptığım bir şeydi bu.
Kolsuzluk.
Sonrasında ben bir otostopla Türkiye'yi gezmeye başladım.
Lan.
İnsanların ilgisini görmüştüm. on iki tane karton bardak hazırlayıp şişhane metrosunun yanına dizdim, satmaya çalıştım biraz.
Bok gibi oldu arkadaşlar böyle de bok gibi bok gibi oldu vallahi. Doki Doki ne şimdi hoşlatma ona.
Kaç lira verdiler Allah aşkına? İlk bardaklarım on yirmi liraya bandında satılmıştı. Tablo aslında şu an. Bir sanat eseri aslında. Teşekkür ederim. Bardağı hepimize sanat eseri.
Kapalı. Tamam dön lan oyuna.
Senin ilk çizdiğin bardak.
Dön. Heh.
Evet. Ne kadar bu?
Daha iyi oldu oğlum.
Bunu arkadaşıma hediye olarak vermiştim.
Oğlum ben şu mobil duşları vallahi öldüreceğim ha.
Onda duruyordu aslında bu ama ben sonradan ondan aldım bunu. Hediyeyi geri mi verdin?
Lan sniper almışsın lan eline.
Çok değerli çünkü. Başka neler boyadın? Ayakları boyadım.
Sniper almış bizi biplemeye çalışıyor. Arkadaşımın kanını yerde bırakmam.
Boyadığımda zaten Yok, Türkçe öğretmenliğini kendim öğrendim.
Bırakmışım. Ölmedi.
Allah resim falan okumadın yani. Yok. Bak adam Türkçe öğretmeni, hiç resim bilgisi de yok, resim yapıyor.
Doki Doki şimdi başlayacağım ulan.
Bardaklara bakıyorum, hepsi birbirinden güzel.
Toki Toki ne olsa gerek acaba?
Ama bir tanesi var.
Roblox'taki korku olmayan korku oyunu. Non, ne bileyim oğlum. Roblox korku oyunu pete ola. Pete'ye mi gönderme la? Pete Pete'ye mi gönderme yoksa? Evet burada avımızı bekliyoruz. Evet av bekliyoruz. Yok av gelmedi.
elli kilometre hızla çıkabiliyor, dağları tepeleri
Hmm.
Neredesiniz?
Onur ve Barış Tepegöz kardeşlerin yaptığı Güneşi Lens'iyle birinciye çıktı.
Müge Hanım adamlar firarda, adamlar yok. Oğlum bizim base'in orada base'leniyorlar. Base'leniyorlar ne demek? Hocam ben öyle öldürürüm. Oğlum otomatik ateş mi var bu oyunda?
Hayallerinin peşinden giden Osmaniyeli Mucit kardeşler başlangıç.
Oğlum otomatik ateş varmış ya. Ben boşuna tuşları falan şey yapmışım.
Bir başlangıç oldu. Hem kendisini geliştirdi.
Kardeşim bırak al. Tamam vallahi seni ben öldürürüm valla.
Avrupalı Türklere hizmet ediyorum.
Selamünaleyküm.
E-Ticaret e, faydalandım Kendisine de kırk beş bin altı yüz euroyu gönderdim.
Hoppa. Öldür. Saniyesinde babarına pirinoluk doğdu içime.
İlk teklif on dört bin Paralarını çatır çatır yiyoruz.
Gönder. Adamsın Bedron. Allah.
İstemiyorum. Emekli işlemleri geri çekmesine.
Gurbetçilerden binlerce euro topladı, iddiaya göre bir yıl yaptı.
Öl lan. Gel buraya. Muhittin. Tamam Muhittin öldürdük. Allah Allah şeyini almadık.
Yarının yolunu emeklilik hayaliyle yatıran gurbetçiler ne emekli olabildi ne de parasını geri aldı.
Tamam gebertmeyi onayladık ama onları biz geberttik. İyi snipingler kardeşim.
Erhan Nacar bizi mağdur etti. E, emekli yapmadı.
O tutturdu da.
Üstelik hem astrolog hem de S G K uzmanı olduğunu iddia eden Erhan Nacar mağdurlarının sayısı da arttı.
Göndereyim. Drone. A Drone ben senin drone'luğunu.
Toplam on yedi bin yedi yüz elli euro para ödemiş oldum ben bunlara. İddiaya göre yüzlerce kişi sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar'ın yurt dışından yayın yapan televizyon kanallarından verdiği vaatlerine kandı, binlerce euro kaptırdı.
Ya. Hadi. Hadi hocam birini biri ölsün ölsün.
Ve artık Avrupa'da Avrupa'a çalışsa da buralarını Türkiye'de
Hadi bırakacağım hadi hocam hadi hadi gelsin gelsin hadi adam adam öl oğlum adam ölüyor mu ölmüyor mu?
Euro'yu görüp televizyon kanallarından dolayı yirmi bin euro istedi benden.
İyi tamam siz bilin. Canım adam öldürün siz bu.
Şey etti, bizi dolandırmış.
Biz işimizin başındayız. Ankara'dayız.
Dolandırıldığını iddia eden isimlerden biri de Almanya'da yaşayan Nesrin Acar Üzümoğlu oldu.
Ay adam yok oğlum vallahi adamlar firarda firarda. Aha tuttu.
sekiz aydır emekliliğini beklediğini söyleyen kadın bir de tehdit edildiğini öne sürdü.
Ha. Neyse.
İftira atıyorsun bana dedi.
Bir elde hocam ben bu oyunu beğendi.
İki kişi verdi dedi.
Aha oradan tut tutturur mu?
Hala dedi, adam dedi, beni tehdit etti.
Uf, baba billahi.
Üzümoğlu tehdit edilmesiyle ilgili suç duyurusuna hazırlanırken Nacar hakkında aylar öncesinden başlayan mahkeme süreci devam ediyor. Almanya, Belçika ve Norveç gibi ülkelerden mağdurların sayısı ise iddiaya göre üç yüze ulaştı.
Yani yaklaşık bir beş yüz bin T L hazırladım. Bir büyük bir tazminat davası açacağım hepinize.
Hocam tekrar oynayalım.
Dolandırılan biz oluyoruz.
Hocam keleş açıldı mı burada? Ya neyse.
Tazminat davası açanlar onlar oluyor. Kendisine ulaştığımız Nacarsa iddiaları reddederken hakkındaki suçlamalarla ilgili takipsizlik kararı aldığını öne sürdü.
Takım geberme maçı.
Dosyalarınız hakkında işlemleri son aşamaya geldi bitirmemi istiyorsanız aşağıdaki numaradan bana ulaşın.
Hani hiçbir şey de oğlum. Hocam burada doğan ya. Burası bizim base oğlum. Ne, ne, ne bizim base oğlum?
Demir sopalarla öldürüp yaklaşık bir yedi sekiz dakika darp ettiler.
En fazla adam geberten kazanıyor oğlum modu bu.
Sipariş verip adreslerine çağırdılar.
Ne o dakika bir gol bir be.
Zincirle demir sopalarla saldırdılar.
Allah Allah. Canımı bozdunuz lan.
Saldırıyı iki yapmıştı.
İddiasına göre ona bu tuzağı kuranlar boşandığı eşi.
Kuzenleriydi.
Döner ve pide işletmemiz var. Bizim mahallemizde bulunan bir okulun ön tarafına sipariş veriliyor.
İnmem bir dur.
Siparişi ben götürüyorum.
Oha.
Bursa'da döner ve pide restoranı işleten Murat Yıldırım sipariş götürdüğü adreste tam bir dehşet yaşadı.
Çılgın cennet.
Ve burayı da demir sopalarla çökerttikleri için ben de kafama ilk anda vurdukları demir sopa darbesiyle sersemledim.
Nine.
O öldüresiye dayak gittiğinde vücudu kırık, yarık, morluk içindeydi.
Saldırıyı hükümetlerim yapmıştır.
Çektiği videoyla o kabusu anlatan Yıldırım darp raporu alıp vicdansızlardan şikayetçi oldu.
Adli birimlerin, polisimizin, devletimizin haklarımı korumam için her şeyi yapmasını rica ediyorum.
Babarına film yok.
Biz de şu an kahveleri söyledik.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Onların gelmesini bekliyoruz.
Melek öldürmeye.
Hep soğuk kahve içiyorum. Yaz kış soğuk kahve içerim ben.
Tamam.
Ben filtre kahve içerim. En fazla espresso falan. Bol sütlü içerim. Kahvenin tadını alamayacak şekilde.
Z kuşak abi kuşağı ama. Oğlum ya haberleri gidiyor.
Ben genelde sütsüz tercih ediyorum.
Sıcağı soğuğu, sütlüsü sadesi derken plaza çalışanları gibi üniversite öğrencileri de kahve içmeden güne başlayamıyor.
Neyse. Aman dedim. Ah, aman dedim ne alaka oğlum.
Şahsen ben başlayamıyorum. Her sabah aslında işe başlamadan önce özellikle ders başlamadan önce bir fincan içmem gerekiyor.
Abu, abu anam aşkına bu ne?
Kahvaltının yanında benim için olmazsa olmaz. Ben kahvesiz yaşayamıyorum yani.
Ben de bir kahve bağımlısıyım.
Hocam değiştir. Bir ben buna bakacağım, bu ne oğlum?
Kahveye çok fazla para harcıyorum.
Hım, kelebek.
Yoğun bir tüketim var.
Abu keşke P C hesapta da bu olsa ama onda da yarı karambitimsi bir şey var.
Dünyada son on yılda kahve keyfi için harcanan tutar üç yüz yetmiş milyar dolara ulaştı.
Karambite benziyor. Karambit oğlum daha doğrusu.
Birazcık üzücü bir rakam ama ister istemez insanlar buna bulaşıyor.
Neyse.
Bence değer ya.
Kahve çılgınlığına çok normal geliyor artık bu ülke. Adım başı kahveci var.
Ya oğlum ya.
Özellikle Z kuşağının etkisiyle birlikte kahveciler de arttı.
Oğlum oradan nasıl pompalıyla öldürebiliyorsun oğlum?
Bence ilgi bakımından güzel.
Pompalılar yakın mesafe tüfeği.
Hatta ben de bir kahveci açmayı düşünüyorum.
O orta mesafe ama. Oğlum bu adam manyak gibi oynuyor.
Kahvenin yaşı yok.
Oğlum bu adam yüzde yüz P C sayardan
Günde kaç fincan içiyorsunuz?
Yaklaşık iki üç fincan içiyorum.
oynuyor P C. Ah.
Günde yedi sekiz fincan kahve içiyorum.
Totalde dört bardak bana yetiyor.
Selamünaleyküm. Bir bıçak yer misin?
Evet, sosyalleşmek için arkadaşlarımla içiyorum.
O yedi bıçak.
Keyif olarak. Arkadaşımla buluştuğumda yaptığım şey kahve içmek. Arkadaşımla buluşmak değil. Uyumadan önce bile içesim geliyor.
Arkadaşlar da isterseniz bir tane kahve ısmarlayabilirim.
Dijital dünyada kahve içerikleri üretmek, estetik kahve bardaklarıyla fotoğraf paylaşmak da Z kuşağının kahveye olan ilgisini artırıyor.
Allah. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar.
Çok fazla açıyorum çünkü çok estetik durduğunu düşünüyorum.
Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın.
Çevremde açan insanlar var.
Bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Onlar da anılarını paylaşmak istiyorlar. Onu da anlıyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Benim de sosyal